Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sevda Erginci ve Gökçe Akyıldız'dan yepyeni görüntüler getirdim. Dizi bitse de arkadaşları bitmeyen oyuncularımız buluştular ve birbirinden muhteşem fotoğrafları Instagram story kısmından paylaştılar. İşte sizler için Sevda Erginci ve Gökçe Akyıldız'ın muhteşem karelerini takdim ediyoruz. Herkes tabii ki dizinin final yapmasına çok üzüldü. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.